Menakıbı Cihar Yari Güzin Dört Halifenin Üstünlükleri Seyyid Eyüp bin Sıddık 39. Menakıb Münebbihat kitabından tercüme olunmuştur. Bu kitabı İbn Hacer Askalani yazmıştır. O haberleri ve sözleri beyan ederken evvela Rasulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretlerinin hadisi şeriflerini nakleder. Sonra Cihar Yari Güzeyinin o hadisi şerife muafık tertibiyle her birinden bir eser söz nakleder. İki maddeli kıymetli sözler. Rivayet olunmuş ki Rasulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretleri bir hadisi şerifte buyurdular ki iki haslet özellik vardır ki o ikisinden eftal bir şey yoktur. Allahü Tebaake ve Teala Hazretlerine iman getirmek, Müslümanlara faydalı olmak. Ebu Bekr, radıyallahu teala Hazretlerinden rivayet olunmuştur. Bir kimsenin azıksız kabre girmesi, gemisiz denize girmesi gibidir. Ömer, radıyallahu teala Hazretleri buyurdu ki: Dünyanın izzeti mal iledir. Ahiretin izzeti amel iledir. Osman radıyallahu tealaan hazretleri buyurdu ki: Dünya gamı kalbe zulmettir. Ahiret gamı kalbe nurdur. Ali radıyallahu tealaan hazretleri buyurdu ki: Bir kimse ilm talebinde olsa, cennet de onu talep eder. Bir kimse, masiyet talebinde olsa, nar, cehennem de onu talep eder. Üç maddeli kıymetli sözler. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretleri buyurdular ki, bir kimse, geçim darlığından şikayetçi olduğu halde, sabaha çıksa, Rabbinden şikayet etmiş gibi olur. Bir kimse dünya işi için üzülerek mahzun olduğu halde sabaha çıksa Allahü Teala'yı darıltmış olarak sabahlamış olur. Bir kimse tevadu etse bir zengine zenginliğinden ötürü dininin üçte ikisi gider. Ebû Bekr radıyallahu teala'nın hazretleri buyurdu ki: Üç şeye, üç şey ile ulaşılmaz. Zenginliğe, arzu ile erişilmez. Yiğitliğe, boya ile, süslenmekle erişilmez. Sıhhate, devalar, ilaçlar ile erişilmez. Ömer radıyallahu teâlâ hazretleri buyurdu ki, İnsanlar ile güzel geçinmek, aklın yarısıdır. Güzel sual sormak ilmin yarısıdır. Güzel tedbir maişetin yarısıdır. Osman radıyallahu an hazretleri buyurdu ki: Bir kimse dünyayı terk etse Allahü tebareke ve teala hazretleri o kimseyi sever. Bir kimse günahları terk etse melekler o kimseyi sever. Bir kimse Başka insanlardan tamağı kesse, insanlar onu sever. Ali r.a'nın Hazretleri buyurdu ki, dünya nimetlerinden nimet olmak cihetinden İslam sana kifayet eder. Dünya meşguliyetinden sana ibadet etmek meşgul olmak cihetinden kifayet eder. İbret almak cihetinden ölüm sana kifayet eder. Dört maddeli kıymetli sözler. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretleri Ebu Zer radıyallahu teala an hazretlerine buyurdular ki: Ya Ebu Zer, gemiyi yenile. Muhakkak ki derya derindir. Azık al. Zira yolculuk uzundur. Yükünü hafif et. Zira geçilmesi zor geçitler var. Amelini halis eyle. Zira halisi bozuğu ayıran basirdir. Yine Rasulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurdular ki yıldızlar gök ehli için emandır. Ne zaman ki yıldızlar gök ehlinin üzerine dökülür kaza nazil olur. Benim hesabım da ümmetim üzerine eman'dır. Ne vakit hesabım zail olursa ümmetim üzerine kaza nazil olur. Hesabım üzerine de ben emanım. Ben gittim. Hesabım üzerine kaza nazil olur. Dağlar yer ehli için eman'dır. Ne zaman ki dağlar yer üzerinden gitti yer ehli üzerine kaza nazil oldu. Ebu Bekir radıyallahu teâlâ buyurdu ki, dört şey vardır ki, dört şey ile tamam olur. Namaz, secde-i sehiv ile tamam olur. Oruç, sadakayı fıtr ile tamam olur. Hac, fidye ile tamam olur. İman, cihad ile tamam olur. Ömer radıyallahu teâlâ an hazretleri buyurdu ki, deryalar dörttür. Allahü Teala Hazretlerinin rahmeti günahlar için deryadır. Nefs şehvetler için deryadır. Ölüm ömürler için deryadır. Kabr nedametler, pişmanlıklar için deryadır. Osman radıyallahu teala an Hazretleri buyurdu ki: Dört şey vardır ki zahirleri fazilettir ve batınları farzdır. Kur'an azimü şanın tilaveti fazilettir. Onunla amel farzdır. İnsanlara ihsan etmek fazilettir. Hasımları birbirinden razı ettirmek farzdır. Salihler ile beraber bulunmak fazilettir. Yaptıklarına uymak farzdır. Hastaları sormak fazilettir vasiyetlerini kabul etmek farzdır. Ali radıyallahu teala hazretleri buyurdu ki: Bir kimse cennete müştak olsa, cenneti arzu etse, hayırlı işlere koşar. Bir kimse ateşten, cehennemden korksa, şehvetlerinden kendini men eder. Bir kimse ölümü yakın bilse dünya lezzetlerinden sakınır. Bir kimse, dünyayı bilse, tanısa, musibetler ona hor olur. Musibetlerin tesirinde kalmaz. Beş maddeli kıymetli sözler. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretleri bir hadisi i şerifte buyurdular ki: Her kim beş nesneyi hakir ve hor görse, beş nesneden mahrum olur. Bir kimse, ulemayı hakir görse, dinden mahrum olur ve dinine ziyan eder. Bir kimse, ümerayı, amirleri hakir görse, dünyadan mahrum olur. Bir kimse, akrabasına istihfaf etse, hafif görse, mürüvvetten mahrum olur. Bir kimse, kendi ehline, istihfaf etse, aşağı görse, maişetten mahrum olur. Bir kimse, komşularına istihfaf etse, aşağı görse, menfaatlerinden mahrum olur. Yine Rasulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretleri, bir hadisi i şerifte buyurdular ki, muhakkak, Allahü tebareke ve teala hazretleri, bir kimseye, Beş şeyi hazırlamadan beş şeyi vermez. Bir kimseye nimetini arttırmasını hazırlamadıkça şükür vermez. Kabul etmeyi hazırlamadıkça dua vermez. Affetmeyi hazırlamadıkça istiğfar vermez. Kabul edeceğini hazırlamadıkça tövbe vermez. Karşılığını hazırlamadan sadaka verdirmez. Ebu Bekir, radıyallahu anh, Hazretlerinden merviidir. Buyurdular ki: Beş zulmetin beş ışığı vardır. Dünya zulmettir. Işığı taattir. Günah zulmettir. Işığı tevbedir. Kabir zulmettir. Işığı La ilahe illallah Muhammedun Resulullahtır. Ahiret karanlıktır. Bunun ışığı salih ameldir. Sırat karanlıktır. ışığı yakindir. Münebbihattan bizde olan nüshasında kabr zulmetine ışık la ilahe illallah yazılıdır. Lakin Ebu Bekr radıyallahu teâlâ an hazretlerinin menâkıb-ı şeriflerinde zikrolundu ki, Ebu Bekr radıyallahu teâlâ an, La ilahe illallah, Muhammedun Resûlullah, sözlerini birbirinden ayrı dememiştir. Son menakıpta, mufassal beyan olunmuştur. Bu adet i şerifleri bozulmasın diye, burada da beraber yazıldı. En doğrusunu, Allahü Teala bilir. Ömer, radıyallahu teâlâ an, hazretlerinden mervidir merfu olarak Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurdu ki eğer böyle olmasaydı yani Allahu alem bu şehadete marur olup ibadete ve taate tembellik edip gevşek davranmasalardı beş kimseye şehadet ederdim ki muhakkak onlar cennet ehlindendir. Birisi ıyal çoluk çocuk sahibi olan kimse. Birisi, zevci ondan razı olan hanım. O hanım ki, mehrini ve çeyizini, zevcine hediye eder. Birisi o kimse ki, valideyni, anne babası, ondan razı olur. Birisi o kimse ki, günahtan tövbe eder. Osman, radıyallahu Teala'nın hazretlerinden mervidir. Buyurdu ki, Beş nesne müttekiler alametlerindendir. Dinini ıslah eden kimseler ile oturmak, fercinin ve lisanının üzerine galip olmak, kendisine dünyadan erişen çok şeyi vebal görmek, ahiretten az bir şey erişirse onu kendisine ganimet bilmek, haram olur korkusu ile helalden midesini çok doldurmamak, Başkalarını kurtulmuş, kendisini helak olmuş bilmek. Ali rəşadullahü an hazretlerinden mervi'dir. Buyurdu ki, beş haslet olmasaydı, insanların hepsi salih olurlar idi. Cahilliğe kanaat etmek, dünyaya haris olmak, malın fazlasına cimrilik, reyde fikirde uçup kendini beğenmek.